Cümleten selamun aleyküm, hoş geldiniz. Gerçekçinin 12. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde deniz manzaralı bol virajlı yollarda Ford Cargo kamyonumuz ile gazlayacağız. Şu şekilde kamyonumuzun ben size içini göstereyim. Gerçekten çok şık ve gerçekçi olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde detayları görebiliyor musunuz ya? Vallahi süper bir araç. Hemen haritamızda açalım. Yine Project Türkiye Map'teyiz. Şu şekilde Türkiye haritamızı ben size göstereyim. Antalya Mersin arası bol virajlı deniz manzaralı yollardan gideceğiz dediğim gibi. Bu şekilde biraz daha yakınlaştıralım. Bu yolu yorumlarda arkadaşım birisi önermişti. Ona da buradan selam olsun. Şu şekilde zaten görüyorsunuz. Virajlı aracımızın zorlanacağı yollardan birisi. Yavaştan hemen çıkalım. Aracı dıştan gösterelim. Araca dıştan bakacak olursak bayağı faça bir Ford Cargo kamyon. Aracı tır olarak da yapabiliyorsunuz. Yani seçenekleri bol. Araç demeye geçen herkesin eline, emeğine, koluna sağlık. Gerçekten çok güzel ve kaliteli bir araç olduğunu söylerim. Şu parlamalara bakar mısınız ya? Kromlar çok güzel parlıyor ha. Şu şekilde aracımızın arkasında ben size göstereyim. Fethiyeli yazıyor. Rüyalarda buluşalım. Yazdık biz oraya. O yazıyı siz değiştirebiliyorsunuz. Farklı yazı seçenekleri de var. Şu şekilde aracımızın yanından geçelim tekrardan. Vallahi çok güzel ya. Ben seviyorum böyle şeyleri ya. Kontağımızı açalım abi. Bu şekilde ledlerimizi de yakalım. Led seçenekleri de var. Turuncu yapabiliyorsunuz veya ledleri komple kaldırabiliyorsunuz. Yani araç gerçekten çok iyi. İç döşemeleri falan yani hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Yani aklınıza gelir gelmez hepsi var. Şu şekilde Nefret 2015 yazıyor burada. Hemen yavaştan aracımızın içine geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek marşımızı yapalım. Aracımız çalışsın. Şu iç döşemeleri falan değiştirebiliyorsunuz. Ekstra olarak iç aydınlatma seçeneği de var. Yavaştan yola çıkalım. Bu videodaki anlatacak şeylerimiz bayağı önemli. Hikayeyi nasıl bağlayacağım, nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok. Kafamda çok karışık. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Şu şekilde yavaştan yola çıkalım. Ben bu bölümü çektim. Pazar günü fragmanını yayınladım hatta. Ondan sonra orijinal bölümü sildim. Çünkü silmem gerekiyordu. O videodaki anlattığım şeyleri bir daha hiçbir şekilde bu kanalda anlatmayacağım. Fragmanı yayınladım. Ondan sonra kanalımı kapattım. Yani kanalı bildiğiniz kapattım. Kanal artık yoktu yani. Discord sunucumuzda olanlar bunu detaylı bir şekilde bilir. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Önemli gelişmeleri falan oradan duyuruyoruz. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki olacak. Hani zor zamanlardan geçtik arkadaşlar. Diğer arkadaşlar olsun, ben olayım. Burada Oyun Pas'tan Levent abi, İmdat TV, Yüksel, Kerem Kulak. Yani hepimiz böyle bir istişare içinde bazı şeyleri konuştuk. Zor zamanlardan geçtik. Hani mevzu kanalı kapatmaya kadar geldiyse durumun ne kadar önemli olduğunu az çok anlayabilirsiniz. Hani o konulardan burada bahsetmeyeceğim. Çünkü bahsedilecek konular değil. Gerçekten çok zor zamanlar geçirdik. 3-4 gün hani Uyku dahi uyuyamadık. Hani YouTube'u falan zaten kapattık dediğim gibi. Video falan hiçbir şekilde çekmedik. İstesek de çekemezdik. Çünkü moralimiz, keyfimiz hiçbir şekilde yoktu. Hatta şu an bile mesela sesim konuşurken böyle titriyor. Hani dediğim gibi nasıl bağlayacağım hikayeyi, konuyu bilmiyorum ama zor zamanlardan geçtik, emin olabilirsiniz. Hani sebeplerimizi bilmeden de seçimlerimizi yargılayan insanlar vardı. Bize küfür edenler, hakaret edenler vardı. Hani lütfen böyle yapmayın. Hani gerçekten çünkü bu durumlar çok zor durumlar. Hani açıklayamadığımız bazı şeyler oluyor. Hani şu şekilde örnek vereyim. Siz bu bardağı bu şekilde görüyorsunuz değil mi? Ama bu bardağın içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bizim durumumuz da öyle. Dıştan gözüküyoruz ama içimizde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hani gerçekten zor günlerden geçtik. Allah'a şükürler olsun ki araştırmalarımız böyle ekip olmamız sayesinde ise bunu bir nevi atlattık ve çözümlerimizi ürettik diyebiliriz. Hani gerçekten yani kendimiz adına güzel şeyler yaptık. Hani YouTube'un bana kazandırdığı en iyi şeylerden birisi siz izleyicilerimiz. Yani ailemiz ve dostluklar. Bu dostluklar Oyun Pastan, Levent abi, İmdat TV, Yüksel, Kerem Kulak. Hani gerçekten vallahi duygulandım ya. Hani zor günlerden geçtik. Hani şu an anlatamıyorum. Çünkü bazı şeyler anlatılmaz, yaşanır derler ya. Gerçekten bu durumlar böyle. İşte mevzu kanal kapatmaya kadar gitti. Hani gerçekten ciddi konularla uğraştık. Saatlerce istişareler ettik, konuştuk, araştırmalar yaptık, farklı kişilerle iletişimlere geçtik. Hani gerçekten zor günler geçirdik ya. Vallahi Allah düşmanımızın başına böyle şeyler vermesin. Ama şunu öğrenmiş olduk, tecrübe. Tecrübe sahibi olmuş olduk. Yani artık böyle şeylerde yapacağımız şeyler böyle az çok böyle aklımızda oturmaya başladı. Şu şekilde birazcık yol gidelim ya. Hani çünkü bazı şeyler dediğim gibi anlatılmıyor. Yaşamanız lazım. Bu bölüm normalde 20 dakikalık farklı bir konuyu anlattığım bölüm olacaktı. Sildim ama hani çünkü o videodaki anlattığım şeyler pek hoşuma gitmedi. Çünkü o videodaki anlattığım şeyleri anlatırken kanal kapatma mevzusu falan yoktu. Yani birazcık mutluydum. Öyle söyleyeyim ben size. Dün işte Levent abiyle sıfırdan hayat çektik onun kanala. O da daha önce sıfırdan hayat çekmiş ve silmiş, öyle söyledi. O videoyu da izlemediyseniz bu videodan sonra gidip izleyebilirsiniz. Hani o videoda biraz daha detaylı konuştuk. Hani çünkü Levent abi vardı yanımda. Hani iki kişi olunca bazı şeyleri daha detaylı bir şekilde anlatabiliyorsunuz. Ben şu an tek olduğum için pek fazla açıklayamıyorum.
Ama durumlar bu şekilde ya. Antalya Mersin arası bol virajlı zorlu yolculuğumuz devam ediyor. Şu şekilde dıştan da göstereyim ben. Aracımız bayağı zorlanıyor. LED'lerimizi de yakalım. Durumlar bu şekilde. Ben biraz sessizleştim. Ama biz kötü günlerimizde yanımızda olduk ve birbirini anlayan 3-4 kişi sayesinde araştırmalarımız, çözüm üretmelerimiz sayesinde Allah'a şükürler olsun ki atlattık. Ne olur ne biter, hayırlısı, nasip kısmet. Hani böyle gerçekçi de haftada bir, iki haftada bir falan gelir yine. Şu şekilde yanımda güneş gözlüğüm de var. O sildiğim bölümde güneş gözlüğüyle çekmiştim. Vay be. Neyse çıkart ya, hiç. Hiç gerek yok böyle şeylere. <laughs> Şu şekilde aracımızı salalım. Burada bakın adam bir şeyler satıyor galiba sağ tarafta. Oo, adam elini kaldırdı, gördünüz mü? <laughs> Şu şekilde yavaş yavaş gidiyoruz. İstesek de hızlı gidemeyiz çünkü bol virajlı, rampalı, inişli, çıkışlı. Dikkatli olmanız gereken yollardan birisi. Ve hala da sollama yapmaya devam ediyoruz. Bu bölüm bayağı bol sollamalı, jetçi olduğumuz bir video oldu ya. Birazcık basalım değil mi? Basmak bizim de hakkımız. Sürekli tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz ya. <laughs> Ne güzel yapıştırdık gidiyoruz öyle ya. Böyle hırçınca araç sürmemi isteyen arkadaşlar vardı. Bu videoda onlara gelsin. <laughs> Gerçekçi bir şekilde jetçi olduk gidiyoruz ya. Ford Cargo ile gazlıyoruz abi. Tam başlığa uygun da bir şey oldu. <laughs> Abi ne güzel yapıştırdık gidiyoruz ya. Şu sol tarafımda notlarım var. Notlarıma da bakıyorum. Hani söylemeyi unuttuğum bir şeyler var mı diye. Not almayı unuttuğum şeyler de vardır illaki. Hani dediğim gibi detaylı açıklamayı Levent abinin Oyun Pas'ın kanalından izleyebilirsiniz. Sıfırdan Hayat'ın 120. bölümüydü sanırsam çektiğimiz. O bölümden izleyebilirsiniz. Durmuyor dedim ve yeşil yandı. Ulan hayattaki bütün şansımızı burada kullandık ya. Sen de yeşil yan hadi, yeşil yan, yeşil yan hadi. Vallahi yandı. Galiba istediğimiz her şey oluyor ya. Steve Jobs'ın sevdiğim bir sözü var. Diyor ki adam, hani bazı şeyleri kaybedebilirsiniz. Bu para olabilir. Hani tam bu sözü de şu anda hatırlamıyorum. Böyle birazcık ona yakın bir şeyler söyleyeceğim ama hani bir şeyler kaybedebilirsiniz ama hayatta önemli bir şeye sahip olursunuz o şeyleri kaybederken. Bu da tecrübe diyor. Biz Allah'a şükür tecrübeye sahip olduk ve güzel dostluklar edindik. Güzel o ortamı sağladığımıza inanıyorum. Mutluyum ya. Gerçekten mutluyum. Yani en ufak şeylerden mutlu olabiliyoruz. Allah'a şükürler olsun, bu bize yetiyor. Öndeki tır çıkamıyor. Arkasında da böyle ufak bir kuyruk oluşmuş gibi. Sollayın dayı. Sizin altınızda arabalar var. Ben de sizi sollayayım. <laughs> Ah yalan dünyada. Yalan dünya. Evet, biz tıngır mıngır tıngır mıngır devam ediyoruz ya. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.